Sevgili dinleyen, ben mikrofonun kalbindeyim. Sen neredesin acaba? Bir yürek ki yanmaz, yürek denir mi ona? Sevmek haram yüreğinde, ateş olmayana. Bir günü sevgisiz geçirdinse yazık. En boş geçen günün o gündür, İnan bana. Dedim, artık bilgiden yana eksiğim yok. Şu dünyanın sırrına ermişim az çok. Derken aklım geldi başıma. Bir de baktım, ömrüm gelip geçmiş. Hiçbir şey bildiğim yok. Bizim şarap içmemiz ne keyfimizden, ne dine, edebe aykırı gitmemizden. Bir an geçmek istiyoruz kendimizden. İçip içip sarhoş olmamız bu yüzden. Akıl bu kadehi övdükçe över. Alnından sevgiyle öptükçe öper. Zaman ustaysa bu canım nesneyi hem yapar hem kırıp bin parça eder. Dinle dinsizliğin arası tek bir soluk. Düşle gerçeğin arası tek bir soluk. Aldığın her soluğun değerini bil. Bütün yaşamak macerası bir tek soluk. Gönlünce de dönse bu dünyanın sonu ne? Okunup bitse de ömür destanın sonu ne? Yüz yıl dilediğince yaşadın diyelim. Bir yüz yıl daha yaşasaydın sonu ne? Biz de çocuktuk. Bir şeyler öğrendik. Bildiklerimizle övündük, eğlendik. Şu oldu, bu oldu da ne oldu sonra? Bir bulut gibi geldik, yel gibi geçtik. Ne mutlu adı sanı bilinmeyene, ipeklere, kürklere bürünmeyene. Anka gibi iki dünyadan da geçip bu viranede baykuşa dönmeyene. Öldük, dünyayı şaşkın bırakıp gittik. Yüzlerce incimiz vardı, delinmedik. Sersemliği yüzünden bilgisizlerin renk renk düşünceler kaldı, söylenmedik.
Dünyayı allar pullar, boyarlar gözünü. Aklı olan hor görür süsünü püsünü. Kimler geldi gitti, kimler gelip gidecek? Al gitmeden alacağını, doyur gönlünü. Zaman büktü belimi. Ne el tutar ne ayak. Oysa ne güzel işlerim var yapılacak. Can kalktı gitmeye, aman dur diyorum. Ne yapayım diyor, evin yıkıldı yıkılacak. Dünyayı allar, pullar, boyarlar gözünü. Aklı olan hor görür süsünü püsünü. Kimler geldi gitti, kimler gelip gidecek? Al gitmeden alacağını, doyur gönlünü. Yaşamanın sırlarını bileydin, ölümün de sırlarını çözerdin. Bugün aklın var, bir şey bildiğin yok. Yarın akılsız, neyi bileceksin? Niceleri geldi, neler istediler. Sonunda dünyayı bırakıp gittiler. Sen hiç gitmeyecek gibisin, değil mi? O gidenler de hep senin gibiydiler. Bir geldi mi derin ölüm uykusu, biter bu dünyanın dedikodusu. Ölenden bir haber bekler insanlar. Ne söylesin? Bilmez ki ne olduğunu. Hayyam, günahım var diye tasalanma. Bunun için dertlere düşmek boşuna.